Canın Penceresinden herkese saygılar, sevgiler. 100 bin liraya klimalı Japon arabası mı olur dediğinizi duyar gibiyim. Şimdi piyasanın durgun olduğu bu dönemlerde belki daha ucuz fiyatlara bile bulunabilirdi. Ben bu otomobili nasıl buldum, nasıl aldım, aldıktan sonra neler yaşadım, bunları sizlerle paylaşacağım. Şimdi videolarda beni izleyenler iyi kötü farkındadır, biliyordur. Ben günün ortalama bir saatini otomobil ilanlarına bakarak geçiriyorum. Bazen kendim için, bazen üyelerimiz için. Yine ilan baktığım günlerden birinde ve genellikle ben garip tuhaf otomobillerin ilanlarına daha fazla bakarım. Bu otomobilin ilanını gördüm. Subaru Vivio, detaylarını anlatacağım zaten. Adana'da satılıyordu. 140 bin liralık bir ilan fiyatı verilmişti. Telefonu yoktu satıcının. Mesaj attım. Dedim ki arabanın durumu nedir ve son fiyat ne düşünüyorsunuz? Durumunda herhangi bir sorun olmadığını ve en son 120 bin liraya satabileceğini söyledi. Ben de bunun üzerine mesajla hani 100 bin lira verebileceğimi, kendisi için de uygunsa gelip bakmak istediğimi söyledim. En son bunun üzerine biraz konuştuk. O bundan sonra 110 bin liraya en son bırakabileceğini söyledi. Açıkçası ben yine 100 bin lira verebileceğimi ama gelip arabayı bir görmek istediğimi söyledim. Adam 2-3 gün yoğundu satıcı olan arkadaş. Bu yoğunluğu geçti, randevulaştık ve otomobili görmeye gittim. Açıkçası aklımda hani 110 bin liraya almak da vardı ama görünen, birazdan sizlerle paylaşacağım kusurlarını, eksiklerinden dolayı 100 bin liraya aldım. Tabii bu eksikleri, kusurları görür görmez zaten şok olduğum noktaları da vardı. Dediğim gibi otomobile bakmaya gittim. Benim pazar videolarından da diğer böyle ikinci el otomobil videolarından da izleyenler bilir. Hiç anlamıyorsanız bile ilk almayı planladığınız otomobilin ilk önce şöyle bir etrafında tur atmaya başlayın. Ve bu attığınız tur sırasında arabanın kaporta çizgilerine, karoser çizgilerine, işte renklerine, genel olarak böyle görünen, gözle görünen kusurlarına bakın. Çünkü ilk etapta bu size bir fikir verecektir. Ben arabayı ilk gördüğümde açıkçası kanım biraz kaynamıştı. Kasası genel olarak nihayetinde 27 yaşında ve 100 bin liraya satılan bir otomobil için fena durmuyordu. Fakat karoserinde, kaportasında bazı önemli sorunlar vardı. Bunlardan ilki burada gördüğünüz güneş çatlağı, macun kalkması. Bu ciddi seviyede, bunun kesinlikle tamirat görmesi lazım. Şurada bir tane daha şey var. Ufak bir macun çatlağı var bir iki noktada. Bunlara karışmayacağım ama onları yaptıracağım. Arabanın şöyle bir sağına soluna bir baktım. Kapılarını, Şöyle siz de görün. İlk önce hemen ben kapı testi yaparım. Hani kapılarının düzgün açılması, şu direklerden, yanlardan büyük bir kazası olup olmadığını size şey verir. Bu kapının kilidinde sorun vardı. Bagajını açtım, kapattım. Hani bunu sizlerle de paylaşayım. 100 litrelik böyle, hatta 95 litrelik küçük bir bagajı var. Hani burada genel beni böyle korkutan önemli bir sorun yoktu. Tavanındaki macun çatlağının dışında. Tabii bu arabaya ilk bakılacak şeyler. Bundan sonra işte satan arkadaşa sorular sormaya başladım. Motoruyla ilgili, genel mekanik, kozmetik aksamıyla ilgili ya da ne kadar süredir bindiği gibi. Bunların hepsine böyle yavaş yavaş cevaplar aldım. Klimasının çalışıp çalışmadığını sordum. İlk önce dedi ki kliması çalışmıyor. Kliması çalışmıyor deyince bu benim korktuğum noktalardan biri. Şimdi kliması çalışmayan otomobillerde satıcılar genellikle diyor ki gazı yok bunun. Gaz bastırması 750 lira, 1000 liralık bir şey ortalama. Ama gazı yok deniyor ama o klimayı yaptırmaya gittiğiniz zaman işte radyatörü olmuyor, kompresörü olmuyor ya da bir işte sızdırması oluyor. 5 milyarlık 10 milyarlık olup çıkabiliyorsunuz. Bu da benim için önemliydi. Ben ilk önce eğilip şöyle bir şu alttan klimanın kompresörünün olup olmadığına baktım. Baktım klima kompresörü üzerinde arabanın. Klima kompresörüne baktıktan sonra fark ettim ki şu an yok ama ciddi yağ kaçakları var orada iki noktada. Bunların hepsine geleceğim. Ve arabanın motor kaputunu açtım. Şimdi de açayım. Açar açmaz şimdi normalde ben işte motorunun bir çalıştırıp sesini dinlerim. Yağ kaçaklarına, üfleme yapıp yapmadığına falan bir bakarım ama çok daha önemli bir eksiği vardı arabanın. Bakmaya gittiğim anda radyatör kapağı yoktu arabanın. Düşünebiliyor musunuz? Arkadaş öyle getirmiş. Ya dedim ki bunun radyatör kapağı yok. Nasıl böyle getirdiniz gibisinden. O da işte kısa mesafe geldiği için gelmiş. Yeni düştüğünü söyledi bana. Vakti olup alamamış. Ayrıca hidrolik yağı sıfırdı. Hiç yoktu arkadaşlar. Şimdi bunları görünce ben otomobilden çok korktum. Soğutma suyunun olmaması demek üst kapak yapılması anlamına gelir yani nihayetinde. Tabii bu çekincelerimi bildirdim. Onun üzerine işte şuradaki egzantrik kapağında bir yağ şeyi vardı, sızıntısı vardı. Altta krangın aşağısında bir yerde küçük noktasal bir yağ sızıntısı vardı. Arabayı normalde ben çalıştırırım, hani mekaniğine, vites geçişlerine, gaz yemesine, tüpte sorunsuz çalışmasına bakarım. Bu şey olmadığı için ben şu an kullanmayacağımı söyledim satan arkadaşa. Bunu acilen yaptırması gerektiğini söyledim. Kendisi için de satın almasam bile. Ondan sonra hani biraz ayaküstü muhabbet ettik ve bunu yaptırdıktan sonra yeniden görüşmek üzere vedalaştık. Satıcı arkadaşla ayrılmadan önce arabanın önemli bir masrafları olduğunu ve bundan dolayı hani en fazla 100 bin lira verebileceğimi söyledim. Satarsa bu şekilde 100 bin liraya radyatör kapağını yaptırması koşuluyla alabileceğimi söyledim. Aradan birkaç gün geçti.
Bana mesaj attı. Gel dedi, arası olsun 105 bin liraya. Açıkçası ben bu otomobili gördüğümde kanım kaynamıştı. Ama gerçekten korkmuştum. Bir de Subaru marka otomobil alıyorsunuz. Şimdi avantajlarını da söyleyeceğim ama nihayetinde yedek parçada önemli dezavantajları var. Bu dezavantajları da açıkçası bu işi sevmeyen ya da ilgilenecek vakti olmayan herhangi bir kişi yapmayacaktır. Ben durumu hani net bir şekilde size anlattığım gibi satıcı olan arkadaşa da anlattım. Bunun üzerine bir müşteri daha olduğunu, ona da satabileceğini söyledi. Ben de dedim ki nasip kısmet işidir bu işler. Karşı tarafa satabilirsiniz dedim. Hatta dedim ilanda da kalabilir yani. Ama 100 bin liraya satmayı siz uygun görürseniz getirin arabanızı, ben alırım radyatör kapağının yapılması kaydıyla. Tamam dedik, ayrıldık. Aradan ben arabaya yanılmıyorsam pazartesi salı bakmıştım. Bir iki gün geçti. Satan arkadaş tamam dedi, 100 bin liraya verebileceğini söyledi. Bunun üzerine cuma günü için randevu açtık. Devrini almak için, ödemeyi yapmak için. Ondan sonra cuma günü işte bu bankacılıkla ilgili kriz çıktı Microsoft'tan kaynaklı. Cuma günü işi halledemedik. Cumartesi nöbetçi notere gidip otomobili aldık. Tabii buradaki otomobili almamdaki amaç bu otomobile benim kanım kaynamıştı öncelikle. Ve hani benim ilgilenebileceğim, çevremde bunları yaptırabileceğim yakınımın, eşimin, dostumun olmasıydı. Bir de piyasaya bakıyorum, 60'lık Uno'lara bile hani 130-140 binden aşağı fiyatlar yazmak mümkün olmuyor. Bu klimalı, yağlı direksiyonlu Japon otomobili. Dedim ki bir maceraya gireceğim, bunu alacağım ve aldık otomobili. 100 bin lira ödemeyi yaptıktan sonra ilk masrafımız doğal olarak noter devir ücretiydi. Yaklaşık 1500 liralık devir ücretini ödedik. Noterden çıktık ve benim yaptığım ilk iş şu radyatör kapağı oldu. Çünkü satan arkadaş radyatör kapağı ayarlamıştı fakat aldığı radyatör kapağı orijinal değildi. Bu benim için önemli bir organdır. Sizlerin de aklında bulunsun. Her otomobilde yağlama ve soğutma sistemi, su sistemi hayatidir arkadaşlar. Bundan dolayı hemen bir radyatörcüye gittim ve buna uygun bir kapak ayarlamasını söyledim. O da radyatörcü şey olduğunu söyledi. Radyatörün ağzında bir deformasyon söz konusu olduğunu söyledi. Kaçağını ondan olduğunu söyledi. Radyatörün orijinali için, daha doğrusu orijinali demeyeyim de uyumlu olanı için, muhtemelen OEM için 2500 lira fiyat söylemişti. Biz kapağı ayarlayabileceğini düşündük. Birkaç kapak denedikten sonra bu kapak orijinal bir şekilde uydu. Onu test ettik ve 250 lira ödeyerek şu kapak sorununu halletmiş olduk. Ardından fren hidroliği DOT 3 alıyormuş eski nesil. Yeniler DOT 4 alıyor. Gittim direkt 100 lira daha ödeme yaparaktan şeyi aldım. Fren hidrolik yağını aldım. Onu tamamladım. Bundan sonra normalde diğer işlerine başlamam gerekiyordu. Tamire, yağ kaçaklarına gitmem gerekiyordu ama onların iyi kötü kafamda bir hani 2 ila 3 bin arası gider diye düşünüyordum. Beni korkutan klimaydı. Çünkü klimada Radyatörde, klima radyatöründe ya da başka bir yerinde kaçak olduğu zaman bir sıkıntı olup yüksek masraflar açabiliyordu. Rastgele dedim ki evin yakınlarında bir tane otoelektrikçi var. O otoelektrikçiye gittim. Dedim gazı kaç liraya basıyorsunuz? 700 liraya gaz basıldığını söyledi. Ben de işte ondan randevu aldım. Ertesi günün sabahına gidip klimanın gazını bastırdım. Önce kaçakları kontrol edildi. Kaçak yokmuş otomobilin radyatöründe. Satan arkadaş doğru söylüyormuş. Fakat klimacı dedi ki bunun dedi elektrik sistemi yok dedi. Klima elektrik almıyor. Hayda. Bundan sonra o klima gazcısı bakmıyormuş elektrik işlerine. Başka bir elektrikçi buldum. Ve elektrikçiye gidip durumu izah ettim. Klimanın elektrik tesisatını yeniledi. Daha doğrusu halletti yani o orada işleri ve ondan dolayı ona da gazı için 750 lira, 700 lira demişti ama 750 lira aldı. Ondan sonra elektrik tesisatı için de 800 liralık bir ödeme yaptım. Fakat klima çalışıyor. Şöyle bir korkuttu beni. Şimdi bunun normalde bu radyatörü orijinal değil. Bunların orijinal radyatöründe çift çıkış varmış. İşte bir tanesi soğutma sistemine, bir tanesi de klima sistemine gidiyormuş. Bu tek çıkışlıymış. Ben direkt eve geçip çift çıkışlı radyatör aradım. İnanın belki bir saat, 1,5 saat Türkiye'de aradığım yer bu kalmadı. Hiçbir yerde bulamadım. Belki bulabilirdim ama ben de çok zorlamadım. Ben biraz düşüneyim dedim. Yani bu iş nasıl olacak gibisinden. Sonra düşündük. Benim kuzenim otoelektrikçi. Yeri uzaktı. Biraz ona gittim. Bunun basıncını ölçtü. Basıncında bir sorun olmadığını söyledi ve soğutma yapıyorsa kullanabileceğimi söyledi bu şekilde. Tamam dedik. Klima işini çözmüştük ama farklı bir sorun vardı. Şimdi otomobili aldıktan sonra ilk böyle deneme turlarını yaptık. Devrini aldıktan sonra bir gezelim dedik işte birkaç kilometrelik. Tabii ben o aralıkta ilk alma anından önce benzinde almamıştım. Arabanın muayenesi yeniydi diye benzinde de sorunsuz çalışabileceğini tahmin ettim. Orada küçük bir hata yaptım. Benzini aldım birkaç zorlamadan sonra otomobil benzinde çalıştı. Fakat 100 metre daha ileri gittik. Otomobil stop etti benzinde. Tüp aldım. Tüpte de çalışmadı. İnip bir motor kaputunu açtım. Şurada şu kablo. Bunun ne olduğunu bilmiyordum öncesinde. Sonradan öğrendim. Bu artan yakıtı depoya geri götürüyormuş. Şimdi şurada ve şöyleydi durum radyatörde açıkçası. Şimdi şu kablolar yoktu ortalıkta. Şu kablo da oraya böyle boşta duruyordu. Ben şu kablonun oradan çıkmış olabileceğini tahmin ederekten oraya taktım. Ve otomobili çalıştırmayı denedim. Çalıştı meğerse yani belki sorunu ondan değildir diye tahmin ettim. Ama oradan bir benzin sızıntısı vardı. Tabii bu iş benim mesela şunun ve şunun boşlu olması beni biraz şey yapmıştı. Araba çünkü rolantide biraz devirsiz çalışıyordu. Titreme yapıyordu. Hoş yine yapıyor ama eskisi kadar değil. Bahsettiğim belli parçalardaki kabloların olmaması, olmaması daha doğrusu beni korkuttu. Şimdi bu arabayı bir rastgele karbüratörcüye götürdüm. Adam doğru düzgün bunun tamir takımının olmadığını söyledi ve işine de çok vakıf değilmiş. Hani çözüm üretmeden gitti. Adana'da bilenler bilir, bir şimşekler karbüratör vardır.
İşinin ehlidir fakat ana baba gündür. Yani sıra zor gelir. Önce Şimşeklere gitmek istememiştim. Ardından Şimşeklere gittim arkadaşlar. Şimşeklerde sıramı bekledim. Sıra geldi. Gelen genç bir usta geldi. Genç usta baktı, durumu anlattım. Benzin sızıntısını söyledim. O işte buradaki kablolar olmamasına rağmen sağ olsun böyle bir 10 dakika içerisinde o kabloları bir yerden çıkarttı. Dedi ki bu buranın kablosu, bu buranın kablosu. Ve dedi artık klimayı da sorunsuz bir şekilde kullanabilirsin dedi. Test ettik. Benzinde, tüpte sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Benzin kaçağı da yoktu. O depoya geri gidiyordu. Bir oh çektim. O usta benden 100 lira elemeye istedi. Ben de o an çıkarttım. 150 lira bozuk vardı. Dedim helali hoş olsun. Ustadan çıkar çıkmaz klimayı açtım. Klima açık. Bir baktım hararet normalde olması gereken seviyenin üzerinde. Sonra radyatörün çalışmadığını fark ettim o an. Muhtemelen radyatörün sigortası atmıştır diye düşündüm ve otoelektrikçiye gittim. Otoelektrikçi, kuzenim olan otoelektrikçiye gittim. Radyatörü işte yaptı. Belli devrelerde eksiklikler vardı. Onları giderdi. Biraz elektriğini elden geçirdi otomobilin. Ona da 400 lira böyle bir elemeye ücreti verdim arkadaşlar. Otomobilin şu anaki kadar ki durumu böyleydi. Bu arada atlamadan bir süreci daha sizlerle paylaşayım. Şimdi otomobilin devrini almadan önce satıcı olan arkadaşla arabayı ustaya götürdük. Beraber Japon Cevdet diye bir usta var. Adana'da bu tarz otomobillere hakimdir. Arabada benim söylediğim sorunları o da teyit etti. Otomobilde hali hazırda önemli bir sorun olmadığını, birlikte söylediğimiz işte yağ sızıntıları gibi olan şeyleri falan söyledi. Bunun dışında otomobilin parça tedariğinde sıkıntı yaşayabileceğimi söyledi. Ben de bunu zaten göze almıştım arkadaşlar bu süreç içerisinde. Bu bahsettiğim şimşekler karbüratöre gitmeden önceki süreçte ben otomobilin yağ kaçaklarını yaptırdım. Bununla ilgili işte egzantrik contasını değiştirdik. İki noktada yağ kaçağı vardı. Bir alt ön krangın oralarda bir kaçak vardı. Oradaki kaçak çok küçüktü ve oranın yağ keçelerini bulmak biraz daha zordu nispeten. Krank keçesini ustaya söktürttürdüm. Sanayiye gittim. Orada Eren Keçe'den 2-3 çeşit uyabilecek şeyleri aldım. Biri kırıldı. Nihayetinde keçelere 900 lira civarında bir ödeme yaptım. İşte disk balataları için de dahil onlarda. Keçelerin tanesi 250 liraydı. Balata spreyleriyle beraber cebimden o an benim 900 lira param çıktı. Tabii bunun için birkaç sefer gidip geldim. Farklı bir Eren Keçe'nin Kızılay'daki şubesine de gidip geldim. Bu süreç yorucuydu. 2 gün sürdü. Ondan sonra sağ olsun Cevdet Usta söktü, güzel bir şekilde yaptı. 1500 liraya da ona işçilik ödedik. Şimdi arabanın yağ kaçakları %100 hallolmadı. Çok hafif bir sızıntı var ama sorun teşkil etmeyecek şekilde. Ona 2600 lira toplamda paramız gitti keçelerle birlikte. Bundan sonraki süreci hem size arabanın böyle biraz teknik özelliklerini hem de biraz görünüşünü, sürüşünü, nedir ne değilini anlataraktan devam edeyim. Daha tavanı yaptırmadım. Yarın da tavana gidecek araba. Bu araba Japonlarda K-Car diye bir olay var. Hani Küçük otomobil, düşük hacimli otomobiller daha alt vergi diliminde olduğu için böyle biraz daha Japon garibanlarının tercih ettiği, özellikle Japon piyasasında, pazarında satan otomobillerden biri. Hani Suzuki Maruti falan bilirsiniz. Bunda 660 cc 42 beygirlik bir motor kullanılmış. Motor yeterli ama böyle yüksek bir performans sunmuyor. Bunu dediğim gibi direksiyonun başına geçtiğimde de söyleyeceğim. Hem yakıt tüketimi hem genel giderleriyle ilgili. Otomobilde şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu otomobil 3 metre 40 santimden daha kısa olan bir otomobil. 3393 milimetre. Şöyle ayrıca dar olan bir otomobil. 1 metre 39 santimlik bir genişliği de var. Fakat içi buna rağmen geniş denilebilecek bir seviyede. Hani böyle Ono'dan şöyle şuradan, şura aslında biraz dağınık, bura biraz daha derli toplu. Şuradan mesela normal sürüş pozisyonundaki ben oldukça geride kullanırım. Baş mesafesi falan da yeterli böyle. Sınıfına göre yeterli derken tabii bu tarz A sınıfı süper mini otomobillerden bahsediyorum. Alırken de ben bunun içine falan bakmıştım. İçi bu şekilde. Bunun kaporta işi de bittikten sonra detaylı bir temizliğe girecek zaten. Şimdi motorunun özelliklerini söyledim. Küçük, kendi küçük ama içi nispeten daha büyük olan bir otomobil. Ve beni şaşırtan ilk şeyi dönüş çapıydı. Dönüş çapı hani teknik bilgilerinde 9 metre 80 santim olarak belirtilmiş ama gerçekten çok kısa dönüyor. Arabanın ilk olumsuz özelliği saklama alanları yok arkadaşlar. Bir torpidosu var, bir şeyi var. Şurada küçük bir sigaralığı var. Onun dışında bir de şurada şeyini söylemedim <laughs> size, masraflarını söylemedim. Sileceği yoktu. Sileceğini değiştirdim arkadaşlar. 65 lira tek sileceğe verdim. Onun dışında ben eski otomobillerde yangınla karşılaşılan durumlar olabiliyor. Çevremde de oldu. Bir yakıt sızıntısı olur, LPG kaçağı olur. Bir otomobilin yanması gerçekten çok kötü bir hal. Hem hayati riski var hem o otomobilin araya gitme ihtimali var. Ve ondan sonra şöyle şuraya bir yangın tüpü aldım 2 kiloluk. Bunu da buraya koydum. 65 lira ona, 400 lira da buna verdim. Yani totalde böyle belki atladığım masraflar da olmuş olabilir. Yaklaşık devri ile birlikte 6000 liralık bir masrafımız oldu. Tam 6000 lira olmadı ama 6000 liraya yaklaştı arkadaşlar. Şimdi içine şöyle bir geçelim. İçinde görün sizler. Teybi falan var. Kliması şu an sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Göğsü bu durumda. Göstergelerinde hız göstergesi, hararet göstergesi, benzin göstergesi var. Böyle eski Japonlarda olduğu gibi benzin göstergesi şey çalışıyor. Motoru çalıştırdıktan sonra harekete geçiyor. Araba bu şekilde. Şimdi direksiyonun başına geçtik. Direksiyonun başına geçmişken hemen bir yakıt tüketiminden bahsedeyim. Bunlar da Subaru'nun klasik Boxer motorları kullanılmıyor. Normal yine Subaru'nun kendi motoru olan 4 silindirli bir motor kullanılıyor. Tabii 660 cc'lik bir motorun performansı çok yüksek.
Değil arkadaşlar. Tabii yakıt tüketimi de yüksek seviyelerde değil. Bunun teknik verilerde şeyi yoktu. Ulaşamadım hani açıkçası şöyle bir kabaca baktığımda. 4 çeker olan versiyonu vardı. 4 çeker olan versiyonu şehir içerisinde 8 litre, şehir dışında 5.2 litre olarak yakıt tüketimi yazıyordu. Ben bunu tabii bu tamir sürecinde test etme şansım oldu. Tam sağlıklı bir test olmasa da 100 kilometre, 101 kilometre gittiğimde tüp deposunu zaten alır almaz doldurmuştum. Ondan sonraki 100 kilometre gittiğimde 170 liralık, 180 liralık bir tüp aldı. Bunun şöyle söyleyebilirim. Tüketim maliyeti şehir içerisinde tamir sürecinde çünkü boşa çalıştırdığı, test edildi, işte gaza basıldı, radyatörün açma süresinin beklendiği süreler oldu. Olması gerekenden daha yüksek bir yakıt tüketimi olmasına rağmen 100 kilometrede 8 litreden daha az yakıt tükettiğini söyleyebilirim şehir içerisinde. Bundan sonraki süreçte muhtemelen bu daha az yakıt tüketecektir diye tahmin ediyorum. Hani yakıt tüketimi kilometre başı maliyeti şu an 1.75, 1 lira 75 kuruş seviyelerindeydi ama biraz daha düşük olacaktı diye tahmin ediyorum. Tabii performansına da gelecek olursak şimdi bu otomobilin 4 çekerinin teknik verileri, o da enjeksiyonlusunun teknik verileri. Bunda karbüratörlü motor var. Bu araba 1992 ile 1998 yılları arasında satıldı. Türkiye'de ağırlıklı olarak 97 modeli var piyasada. Böyle ilanlara baktığınız zaman bir 10 tane 15 tane olabiliyor. Bunların da ilan fiyatı şu an için en ucuzu 137 bin liraydı. En pahalısının böyle 200 bin liranın üzerinde abartıp yazanlar da olur. Tabii bu otomobilin hakkı o fiyatlar değil. Daha düşük fiyatlar arkadaşlar. Hani belki 100 bin lira tamam ben ucuza aldım gerçekten ama masrafı vardı. Benden başkası da alır mıydı bilmiyorum bu otomobili. Masrafları yapıldıktan sonra böyle bir 130-140 bine alınabilecek bir otomobil ve ona da alternatif olabilecek bir otomobil açık konuşmak gerekirse. Şu gelen çareyi bir kapatayım, öyle devam edeyim. Performansına da gelecek olursak, şimdi yüksek bir performansı yok. Teknik verilerde 17.8 saniyelik bir 0-100'ü var ve son hız olarak da 138 kilometre yazılmıştı. Tabii ben 138 kilometreyi henüz denemedim. Şurada yol bozuktu, biraz araba çok titredi. Şeyden dolayı da titriyor. Şöyle tutayım. Şimdi son olarak şunları söyleyebilirim. Kaporta sürecine başlamadan evvel onu da çekeceğim ve en son nihayetinde arabanın durumunu sizlerle paylaşacağım. İlk halini görmüşsünüzdür. Son hızı denemedim ama otoyola çıktığımda bir 100-110 kilometre hızlara kadar çıktım arkadaşlar. Şimdi arabayı bugün kaportaya vereceğim. Tavanının o macun çatlakları düşüyor, yapılacak.
Kaportanın boyaya girersem boya masrafı açıkçası biraz yüksek çıkar. Muhtemelen işçilik dahil 8-10 bin lira gider. Benim aklımda da folyo yaptırmak var. Önceliğim folyo. Folyo yaptırmazsam mecburen boyatacağım zaten. Kaportasının üst tavanının o şekilde olması beni çok rahatsız ediyor. Şimdi gidelim bir kaportacı bakalım ne diyecek arkadaşlar.
Araba şimdi kaportacı ustadan geldi. Kendisi getirdi sağ olsun. Rengi oldukça açılmış, böyle yaldır yaldır parlamış pasta poğaça yedikten sonra bir ölü sıfır zımpara da atıldı. Sağ solu bu şekilde oldu. Yani gayet kendisini gösteriyor. Şimdi tavan kısmı da böyle arkadaşlar. İlk videonun ilk kısmında gösterdiğim macunlu kısım, daha doğrusu çatlak olan kısım kazındı. Onun yerine yeni macun çekildi. Burada bazı noktaları sizler de görüyorsunuz. Şimdi buna ilk yapacağım şey aynı renk kodunda folyo bulmaya çalışacağım. Folyo bulabilirsem folyoyu çekeceğim. Belki ben çekerim, belki çektiririm, onu tam bilemiyorum. Folyoyu bulamazsam aynı renkte ya da çok böyle belli olmayacak şekilde folyo bulamazsam bu sefer aynı renge boyatacağım arkadaşlar.
Arabayla kaportaya geldik. Şimdi tavandaki macun çatlakları ilk önce böyle kazıldı. Yeni macun çekildi. Bu şekilde oldu. Tavana folyo çekeceğim. Çektirmek istedim önce. Sadece işçilik için 2000 lira 3000 lira para istediler. Ben de yakın bir renk buldum. Aynı rengi bulmak pek mümkün değil. Şöyle çok yakın bir renk buldum. Bunun çekimini ben kendim yapacağım. Yaptıktan sonra nasıl olacak hep birlikte göreceğiz. Şimdi folyonun sonu ufak tefek rötuşlar var. Açıkçası çok güzel olmadı ama eskisinden iyi oldu diyebilirim. Bir de bittikten sonra bakalım.
Folyonun da yukarıdan görünüşü bu şekilde. Şimdi aşağı inip son durumuna birlikte bakalım. Aşağı indiğimde de arabayı ilk önce bir tavanında hani beğenmediğim noktaları var açıkçası. Şeyde pek gözükmeyebilir ama netice itibariyle böyle çok 10 numara 5 yıldız olmadı. Sadece eski durumundan daha iyi oldu. Dün tavana folyo çekerken şu çıtanın şeyleri, klipsleri kırılmıştı. Bunları da silikonladık. Şimdi onun için şu yapışkanlarını da söküp en son bir direksiyonun başına geçip videoyu toparlayacağım ama sıkıntılı bazı işler de oldu. Bir de arabayı şöyle şu bantları çıkarttıktan sonra son noktada sizlerle bir paylaşmak istiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Sizce nasıl olmuş? Lütfen yorum yapın arkadaşlar. Araba son hali bu şekilde.
Arabayı kullanım süresi içerisinde tecrübe edindiğim bir konuyu yine sizlerle paylaşayım. Şimdi bunun keçesini değiştirdiğimizi bahsetmiştim işte 2600 lira, 2700 lira civarında para gitmişti ona o zaman. O zaman Adana'da ben orijinal keçeyi bulamamıştım. Yan sanayi ölçüsü biraz zor bulunuyordu. İstanbul'da bulmuştum. Ben de biraz acele edip hani Adana'dakinin de kötü olmadığını düşünerekten Adana'dakini alıp taktırdım. Adana'daki 250 liraydı. İstanbul'daki de işte kargoyla beraber 450-500 liraya gelecekti. Önemli bir fark yoktu. Sadece ben bekleme süresinden dolayı Adana'dakini kullanmayı tercih ettim. Bundan dolayı da arabayı kullanmaya başladık. İlk başlarda sorun yoktu. Ondan sonra bir otobana çıkıp test etmek istedim. Hani araba uzun yolda ne kadar gidecek diye. İşte bir yarım saat falan 110 ile 120 ile gittikten sonra böyle bir baktım arabadan bir ses geliyor. Motor kaputunu açtım. Hafif bir cırlama var. Egzantrik keçesinin oradan yine bir ses geliyor. Ustaya gittik. Bunun dağılmış olabileceğini, yağ kaçırmaya başladığını söyledi. Hani yeniden bizim bir egzantrik keçesi masrafımız olacak. Buna da yaklaşık 2500-3000 lira para gidecektir diye tahmin ediyorum. Onun dışında arabanın bu süre zarfında net olarak yakıt tüketimini hesapladım. Kilometre başı tüketim maliyeti 1 lira 51 kuruş arkadaşlar. Biz arabayı aldıktan sonra bu hani filmi ben çektim ama filmin öncesinde kaportacıya işte bir boya koruma, pasta poliç için ve yukarıdaki macun çatlaklarının sökülüp yeniden macun çekilmesi için bir ödeme yapmamız gerekiyordu. Onu henüz konuşmadım ama ay başında muhtemelen ödeme yapacağım. Tahmin ediyorum ona da bir 3000 lira daha masrafımız olacak. Ve bu süre zarfında yeni keçe alacağım. Bu sefer orijinalini alacağım. Bunu şu sebepten söylüyorum. Özellikle eski olan Japon otomobillerinde orijinal parçayla yan sanayi ya da OEM parça çok fark ediyor arkadaşlar. Motor aksamında. Bunu dikkat edin. Ben bunu biliyordum ama içimde hani bir şey olmaz gibisinden böyle bu seferlik hani böyle idare edelim diye düşündüm ama doğrusu orijinal parça kullanmak açıkçası. Onun dışında yakıt tüketimini söyledim. Bu arabayı almayı düşünenler için bir yorum yapayım. Araba keyifli bir otomobil. Sıkıntısı parça sıkıntısı. Yani bir keçeyi bile, örneğin keçeciye gittim. Keçeciye bir müşteri daha gitti. Sembolün keçesini istedi. Adam çıkarttı, tak diye verdi. Ben işte neredeyse bir 20-25 dakika, yarım saat dükkanda kaldım. Her yerde, her parçada bu tür şeyler sorun oluyor. Eğer siz bir otomobille uğraşacak kadar vaktiniz varsa, bunları da seviyorsanız bu otomobil keyifli bir otomobil. Sağlam denilebilecek bir otomobil. Yakıt tüketimi düşük. Hani yakın fiyatlara satılan işte Uno 60'lardan falan çok daha keyifli. Hatta 70S'in hidrolik direksiyonlarından ve hatta bence Clio 1'lerden ya da Palio'lardan bile daha keyifli bir sürüşü var. Bu anlamda tavsiye ederim. Yani şehir içerisinde rahatlıkla kullanabiliyorsunuz.
Onun dışında içi geniş. Bu anlamlarda bu otomobili şey yaparsınız. Ama bu otomobili örneğin mesela benim planım 5-6 ay sonradan satmak. Hani bir kullanayım. Ben hep söylüyorum videolarımda. Ben otomobili alıyorum, belli bir süre sonra satıyorum ama burada asıl amacım zarar etmemek. Muhtemelen inşallah bu otomobili de zarar etmeden satarım. Hani bu otomobilin tecrübesine vakıf olmak benim için en büyük edinim aslında. Şimdi böyle bir otomobili satmayı planlıyorsanız, örneğin 6 ay sonrasında satmaya niyetiniz varsa sizin hele hele piyasanın bu durgun dönemlerinde 3 ay öncesinden satlığa çıkartmanız gerekiyor. Böyle bir olumsuzluğu var. Yani ha deyince nakde dönüşebilen bir Megane gibi, Egea gibi bir otomobil değil. Böyle dezavantajları bilmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Bu arada bu otomobili aldıktan sonra sağlıklı bir biçimde, kafam rahat bir biçimde kontak çevirme maliyeti bana 125 bin liranın üzerine çıktı şu an için ve bu tutara kaportacıya 3 bin lira ödeme yapacağım diye tahmin ediyorum. Onu da yaparsam muhtemelen 130 bin lira civarında kontak çevirme maliyeti olacak bu otomobilin bana. Bu tabii düşük bir tutar değil ama bunun içerisinde hani kar zarar hesabı olsun diye yapmıyorum bunu sadece. Bunu hani tecrübemi aktarmak için yapıyorum. Bir otomobili aldıktan sonra 20, 25, 30 bin lira asgari bir ödeme yapmanız gerekiyor. İlk bakımda trafik sigortasıydı, devreydi. Benim söylediğim bu 30 bin liranın içerisinde kasko yok. Kasko yapmazlar böyle eski bir otomobile. Yeni bir otomobil almış olsanız bir de bunun kaskosunu yaptıracaksınız. Yani sizin kontak çevirme maliyetiniz aldığınız fiyatın belki 40 bin lira, belki 50 bin lira üzerine çıkabilecek arkadaşlar. Bunu da ilk tecrübe olarak sizlerle paylaşayım.
İlk otomobilden memnunum. Yine bir gelişme olursa ya da ikinci bölümü olursa çeker sizlerle paylaşırım. Arabanın dış görünüşü nasıl olmuş? Genel olarak içini son bir kez daha temizlemem gerekiyordu. Daha doğrusu hiç temizlemedim. Adam akıllı bir koltukları falan temizlemem gerekiyordu. Dışını bir yıkatmam gerekiyordu. Onları yapmadım ama onlardan sonra bir derece daha iyi olacaktır. Şimdilik bu videodan bu kadar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.